Bekle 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 bekle.
Vallahi iyi abi.
Ela gir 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 gir. Oo, Beste nereye gidiyorsunuz? Ela'yı tut, Ela'yı tut. Ela gir.
Toplar patlamış.
Toplar patlamış mı? Oo, Ela nereye geldik?
Serinlik var mı bunun içinde?
Yok.
Ha?
Yok. Beste ne yapıyorsunuz Beste? Aa. Ela ne yapıyorsun? Oo, Ela düştü. <laughs> Yüzüyor. Ela yüzüyorsun.
Şimdi parka.
Hangi parka? Gel hadi yan taraftaki parka gidiyoruz. Ama Ela'ya yardım et.
Beni kucakla.
Evet gel. Evet gel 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 gel. Çabuk oraya geç.
Yalın ayak bastırma, al kucağına.
Ela'yı tut. Beste'yi kucakladık. Beste nereye gidiyorsun? Tamam. Bekle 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 bekle. Evet. Hadi bakalım. Parkta zıp zıp parkta Beste oynuyor. Evet Ela da geliyor. Ela hadi çık. Oo, Ela çıkalım. Hadi çık, yardımcı olayım sana. Allah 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 Allah.
15 dakikası 20 lira.
Eloş dur, ayakkabıları çıkaracakmışız. Getir. Hop bir de bunu çıkaralım. Oo, Eloş'la Beste nereye çıkmışlar? Zıp zıp parkta yürüyecekler. Allah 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 Allah, Eloş düştü. Oo, Beste köprüden geçiyor Beste. Beste köprüden geçiyor. Beste gel bakalım, arkadaşlarına ne söyleyeceksin? Beste arkadaşlarına ne söyleyelim?
Bay bay edelim.
Bay bay de bakalım o zaman.
Bay bay.
Eloş bay bay yap. Eloş bay bay yap.
Bunu dikim yerler nasıl kaçırmaz.
Buralar biraz daha yıprandığı için şey yapıyor, normalde kaçırmaz.
Hoppa. Beste kaykaydan kayıyor. Allah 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 Allah.
Kompresör, arkada kompresör var abi. Büyük bakabilirsin.
Ana sana gel gel. Ana gel kucak. Ana gel gel.
Beste. Hadi kay bakalım.
Erken bak.
Oo, Beste şimdi çıkıyor. Hadi bakalım kim hızlı çıkacak? Şimdi. Oo, buradan mı kayıyorsun sen? 1, 2, 3. Hadi kay. Allah! Atladı Beste, ne oldu? <laughs> Kafa üstü gitti. Beste şimdi şuraya tırman bakalım.
Gel kız buraya.
Aa!
Ay, yakaladım seni.
Aa!
Efendim Beste.
Hadi tırman bakalım.
Ne yapıyorsun kız?
Tırman.
Zille. Çok güzel zıplıyorsun. Ayşegül ne yapıyorsun?
Ela hadi zıpla. Zıpla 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 zıpla.
Ela gel buraya, yakalayacağım seni.
Allah.
Yakalayacağım seni ya. Gel kız.
Hadi Beste en yukarıya değ bakalım. Yukarıdaki yuvarlak topu kim de yakalayacak? Çık bakalım hadi. Çıkamıyor musun? Oo Beste, Eloş. Hadi çık bakalım oraya babam. Evet.
Çok az kaçırma. Tam şuradan kaçırıyor.
Aa Eloş nereden geldin sen?
Bunu kapattırayım ben ya.
Oo Beste'ye bakın. Arkadaşlar Dokuma Park'ta Yeşilçam günleri varmış. Beste hemen zıp zıp parkı görünce tabii ki durur mu? Buraya geldi hemen. Evet, panayır alanının böyle Beste'nin dedesiyle birlikte. Annesi de burada. Beste çok çok yukarıdan atladın. Çok tehlikeli bir şey yaptın. Gel. Evet. Hayır, oraya düşersen aşağıya düşebilirsin. Çok tehlikeli. Ela nerede? Ela kaybolmuş. Beste, Ela'yı bulalım.
Ela burada.
Aa, Ela buradaymış. Ela geldi. Allah. Koş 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 koş. Ela zıpla. Allah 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 Allah.
Zıpla bakalım, zıpla.
Allah. <laughs> Ela sevinçten sarhoş oldu. Yavaş. Yavaş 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 yavaş. Nereye gidiyorsun? Eloş hadi buraya çık. Eloş buraya çık hadi. Ela bu tarafa çık, buraya çık. Buradan çık. Ablanın arkasından çık Eloş. Evet arkadaşlar. Eloş da Beste keyifli bir vakit geçiriyor. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Beste bay bay yap. Eloş bay bay yap. Bay bay. <laughs> Allah, Eloş ayakta duramıyor.